Merhaba arkadaşlar. Halka arz hisselerimizden Hatsan gap boşluğu, gap boşluğu demeyelim, gap bıraka bıraka performansına devam ediyor. Bir arkadaşımız yorumlarda bizi uyarmış. Gap zaten bir boşluktur diye gap boşluğu demeyin demiş. Biz de bir şey öğrenmiş olduk. Hatsan gap bıraka bıraka performansına devam ediyor. Bizim de bugün yeni bir halka arz için talep toplamalarımız başlıyor arkadaşlar. MHRGYO T1 T2 bakiye kullanılabiliyor. Katılım endeksine uygun arkadaşlar. 80 lot tahmini dağıtım yapacak. 344 TL yeterli demiş Bayseres Finans. Biz ne diyoruz her zaman arkadaşlar? Hani aklımızda kalmasın. 1000 TL yedek akçemiz varsa 1000 TL ile başvuru yapalım diyoruz her zaman. Solakoğlu da, Sayın Solakoğlu da paylaşmış arkadaşlar. 3 halka arz hap bilgileri diye MHRGYO 12-13 Ekim yani bugün talep toplamalar başlıyor. Nakit başvuru yapacağız. 4 lira 30 kuruş arz fiyatı, tamamı eşit arkadaşlar. Gayet güzel bakıyoruz. Yani Dofer yapının halka arz sonuçları açıklandı biliyorsunuz. Borlis Otomotiv'de yarın MHRGYO ile beraber sonuçlar açıklanacak. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Tamamı eşit. Bireysele tahmini 85 lot dağıtım olur demiş Sayın Solakoğlu. 207 milyon değil mi? Lot 890 milyon arz büyüklüğü gayet güzel. Öyle ne küçük ne büyük bir tahta. Tüm kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Normal hisse alımı yapar gibi. Daha önce sizlerle bir video paylaştık arkadaşlar, hatırlayın. Şunu biraz daha küçültelim. Tamamı eşitler de normal hisse alır gibi. Borsadan normal hisse alır gibi emir veriyorsunuz. mhrgy.he kısa koduyla hangi banka, hangi aracı kurum olursa olsun normal hisse alır gibi emir veriyorsunuz. Tamamı eşitlerde. Bireysele eşit olanlarda Borlis Otomotiv gibi onlarda halka arz menüsünden başvurunuzu yapıyorsunuz. Katılım endeksine de uygun arkadaşlar. Bu hafta talep toplaması yapılan bütün halka arzlarımızda Borlis Otomotiv'de, Dofer Yapı'da ve MHRGYO'da katılım endeksine uygun ve konsorsiyum lideri de Yapı Kredi Bankası, Yapı Kredi Yatırım arkadaşlar. Bakalım MHRGYO'ya kaç kişi başvuru yapacak? 4 lira 30 kuruş arz fiyatı. MHRGY kısa kodu 207 milyon TL arz büyüklüğü, lot sayısı 890 milyon. Burada ters yazılmış. Bakın.
Sayın Solakoğlu ne demiş? Lot sayısı 207 milyon lot, 890 milyon TL arz büyüklüğü var. Buradaki arkadaş Bayseres ters yazmış şurayı. Lot sayısı 207 milyon lot, 890 milyon TL arz büyüklüğü, eşit dağıtım, T1 T2 bakiye kullanılabilir. Katılım endeksine uygundur arkadaşlar. Bakalım bugün talep toplamaları başlıyor. Bakalım kaç kişi başvuru yapacak, kaç lot dağıtım olacak. Dofer yapıda olduğu gibi az lot mu verecek? 5-6 lot dağıtmıştı biliyorsunuz Dofer yapı. Hani biz ona da 1000 TL atmıştık. İademiz oldu sonuçta, değil mi? MHRGYO'da da iadelerimiz olacak arkadaşlar. Biz buradayız. Halka arz hisselerimizi takip etmeye devam edeceğiz. Bakalım bugünkü performanslar nasıl olacak? Görüşürüz tekrar.